Tekrardan tekrardan merhabalar benim güzel kızçelerim. Ay bir üşüme geldi, böyle üşüme değil de böyle bir ürperti geldi. Gittim uzun kollu bir şey giydim. Bu iyi, ince. Kalın şeyleri giyemem. Kolu uzun olmasa daha iyi olur. Yani şuralarda olsa daha iyi olurdu ama hemen oturtmama geçiyorum kızlar. Patateslerimi doğramakla başlıyorum. Kıymalı harcım çok muhteşem oldu. <clears throat> Şöyle göstereyim. Bunu buraya alıyorum. Tencerem de burada. Ay pirinci de ıslatmamışım kızlar. Neyse şunları doğrayayım da hemen pirincimi ıslatayım. Suyun içinde zaten patateslerim. Kalın mı oldu? Yok, bence iyi oldu. Çok da ince olmasın. İnce olduğu zaman şey oluyor arkadaşlar. Alırken dağılıyor. Hiç sevmem. Dağılan patatesi sevmem. Hani böyle şey şey dursun böyle. Görselliği bozulmasın. Öyle yani kızlar, kızçeler. Patatesleri sanırsam biraz fazla doğramışım gibime geliyor. Bunlar fazla. Doğramışım demeyelim. Fazla şey yapmışım. Fazla soymuşum. Hemen doğradıklarımı buraya diziyorum. Hem de tabağımda yer kalsın çünkü şey küçük. Tabak küçük. Evet kızlar. Evet kızçeler. Mecbur videoyu iki parçaya bölmek zorunda kaldım. Hani çok uzun olup da zaten yetiştiremeyecektim. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Bu şeyden bahsediyorduk, acuzeden ya. Acuze 3-5 kuruş para verir. Verdiği para için sizi rezil kepaze eder. Söylemediği bir Allah'ın kulu kalmaz. Sizi rezil eder. Aklınız varsa hani hayvan bile besliyorsanız hani hayvanlara gönderirim falan der ya, kesinlikle almayın, inanmayın. Bunu abartı abartı anlatır. Bir arkadaşıyla yani bir kişiyle diyelim ki bir yemeğe gitti, bir kahvaltıya gitti. Ya da onunla onu bir ortama götürdü. Direkt diyeceği laf milleti arayıp da öküz gibi yemek yedi, öküz gibi yedi. Bu kadar terbiyesiz bir insan duyuyoruz yani. Rezil. Sen gittiğin yerde öküz gibi yemiyor muydun? Pislik. Vallahi dün akşam, dün gece, pardon bu sabah duydum. Bir arkadaşımız için söylemiş bunu. Vallahi pes dedim daha doğrusu. Pes yani, bu kadar mı pislikti bu? Bu kadar mı rezildi? 3-5 kuruş parayla yanında insan tutmaya çalışan karaktersiz, adi bir insansın. Bak ne diyorum arkadaşlar. Bulun şunun ya. Bulun, gerçekten bulun şunun anasını, danasını, kızını, eşiğini, beşiğini bulun da. Vallahi bunu yatırsınlar en kısa zamanda. Tımarhaneye yatırsınlar. Bu nedir lan?
Aa, ne huzurumuzu bıraktı ne bir şeyimizi bıraktı. Manyak. Neymiş efendim? Canlı açacakmış. Buradan söylüyorum. Sen aç canlıyı, aç aç aç. Aç. Gerçekten aç o canlıyı. Milletin başına bela oldu. Başımıza bela oldu. Bela bela. 3 dakika sesini duymaya tahammül edemiyorum ya. Mıy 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 ağlamak zırlamak. Başka bildiği bir şey yok. Git işte, hortumcu seni dinler. Aynı kafadansınız. Ortağının yanına git. Ortağını ara. Diğer kızçeleri arama yani. <laughs> Diğer arkadaşları da arama. Benim kızçelerimi hele hiç arama. Git ortağın sana <laughs> yardımcı olur. <laughs> Gerçekten bak, ortağının yanına git. Ortağın seni koruyup kollar kız. Vallahi ne diyeyim de ne söyleyeyim yani. Evet kızlar. Aa, burası ıslakmış, hemen buraya kuruluyorum. Tenceremi koyuyorum. Durun şurada. Şuraya biraz daha patates koyacağım. Patates. Patatesi severim. Kıymalı olunca daha çok severim. Telefon çalıyor yine her zamanki gibi. Çalmasan daha iyi olurdu telefon. Ama doğrudur ya, benim bu saatte normalde videoyu bitirmem lazımdı. Ay gel bakalım buraya. Oy ne kadar ağır kızlar. Yo, bence kıymanın harcı fazla olmadı arkadaşlar. Çünkü koca bir tencere yemek olacak. Ondan sonra içinde kıymayı kokutmayalım yani. 2 günlük yemek. Ay çok güzel kokuyor. Nefis kokuyor. Sosunu da hazırlayıp kısık ateşte bir saat sürmez pişmesi. 45 dakikada pişer. Bakın yarısı bitti bile şu anda. Her tarafını kapatıyorum. Patlıcandan yapmak istedim. Bir gün de patlıcandan yapacağım. Çocuklar yemiyor ama çocukların yemeğini hazırlayıp da bundan sonraki oturtmam patlıcandan olacak. Nefis nefis. Mis gibi. Sen onunla bununla uğraşana kadar sen yemek yapsana. Güzel güzel biz de senden tarif <laughs> öğrenelim. Terbiyesiz. Hiç kimse bu konu hakkında bana kızmasın. Her şey çok güzel olabilirdi. Bazı arkadaşlar gibi de kardeş kanal olabilirdik. Şimdi kendin ettin, kendin buldun. O yüzden sonuçlarına katlanacaksın. Dışarıda da çok güzel bir halay havası çalıyor. Burada yemeği bırakıp da halay çekersem hiç şaşırmayın kızlar. Bak geliyor mu sesi? Kim dinliyor ki bunu?
Koca yoğun bakımda, karı story video paylaşıyor. Allah'ım ya Rabbim ya, yalana bak. Yani oradan belli yalanı. İnanmayın arkadaşlar, size vakitli vakitsiz mesaj atar. Size ses kaydı gönderir. Hastayım, geberiyorum, ölüyorum, intihar edeceğim. Yalan. Kocam hasta, anam hasta, ölüyor. Yalan. Yok kızım şu yorumu gördü, kızım bu videoyu izledi. Yalan. Yalan, inanmayın. Onun ne kızı ne ailesinden kimse onun videosunu izlemiyor. Ailesinin tahammül etmediği kişiyi biz mi tahammül edeceğiz ya? Böyle düşünün. Bak ses gitgide yükseliyor, müzik sesi. Telif yemem inşallah. Bunun hepsini koyacağım kızlar. Çok da olmamış. Patatesleri de tam böyle göz kararı kıvamında koymuşum arkadaşlar. Kocam bu yemeği çok seviyor. Üstüne ekstradan domates ya da biber koymayacağım. Çünkü içinde yeterince var. Maydanoz olabilir mi acaba? Evet, üstüne piştikten sonra maydanoz, doğranmış maydanoz zevkinize göre, hani seviyorsanız. Evde maydanoz yok. Maydanoz koymayacağım herhalde. Bildiğim kadarıyla yok yani evde maydanoz. Baharat hiç koymadım arkadaşlar. Yani kıymanın, etin o doğal lezzeti bozulmasın diye. Hemen kettle'ımda su kaynatacağım. Vallahi tam oldu. Patatesi, kıyması, her şeyi mükemmel oldu. Hatta bana kalsa kıyma biraz daha fazla olabilirdi arkadaşlar. Vallahi. <laughs> Süper. Nefis. Yeme de yanında yat. Bunu da sosumu hazırlayacağım. Şöyle göstereyim. Hemen kettle'ım nerede? Nerede benim kettle'ım? Kettle'ımı bulamıyorum. Hah, masanın üstündeymiş. Pirincimi de ıslatayım, pilavımı da yapayım. Evet kızlar, salçalı su hazırladım. Yağ koymadım. Biraz salça, biraz sıcak kaynar su. Hemen üstüne koyuyorum. Bakayım çok mu? Çok olmasın. Çok hazırlamış da olabilirim şeyini, suyunu. Bakayım. Yok, değil. Pirincimi de ıslatacağım. Bence tam, çünkü patatesler çiğ, patatesleri kızartmadım. Bazı arkadaşlar patatesleri kızartarak kullanıyormuş ama kızarttığı zaman yemek çok daha yağlı oluyor. O yüzden ben kızartmadan sosuna tuzunu da koydum ama baharat koymadım arkadaşlar. Dedim ya, doğal kıymanın, etin lezzeti gitmesin diye sarımsak da koymadım. Baharat da koymadım ama müthiş görünüyor. Kıyma harcı çok güzeldi. Tattım da, tadına da baktım. Ondan sonra şimdi yemeğimi koyuyorum pişsin.
Ondan sonra hep beraber pişmiş halini göreceğiz. Hatta beni yerken de göreceksiniz belki. Çünkü yemekler pişene kadar benim karnım acıkacak kızlar. Arpa şehriyeli pilav yapacağım. Mis gibi şehriyeyi kavuracağım. Nefis bir şekilde tane tane bir pilav. Tavuğuma pilav alacağım. Yanına oturtmadan alacağım. Oh, yemede yanında et. Bir de yanında turşu. Turşuyu çok seviyorum. Acı olmayan turşuyu. Bayılırım. Aa, belki de şey yapabilirim yanına. Evet bak. İyi aklıma geldi. İnşallah evde vardır. Közlenmiş kırmızı biber, yoğurt sarımsaklı. Ne güzel gider bununla. Ne güzel gider. İnşallah vardır. Çoktandır yapmamıştım onu da. Evet kızlar. Tenceremi koydum, kaynıyor. 3 tane biber var diye biberleri de böyle sıra sıra üçünü de dizdim. Üstünde bir güzel pişsin biberlerde. Evet, kırmızı biberim varmış. Hemen sarımsaklı şey hazırlayacağım. Açılmıyor. Ay. Açılmıyor kızlar. Bunun içine hazırlayacağım. Kapağını kapatacağım çünkü sarımsaklarımı soydum. Şey yaptım. <laughs> Ay, buzdolabında bunu ararken Dido buldum kızlar. Dido sever misiniz? Bu da çilekli miymiş? Neymiş? Neyliymiş bu? Karamelliymiş, değilmiş. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Güzel. Fena değil. Ben böyle çikolatayı bir ısırırım, bırakırım. Açılmıyor bu ya. Uy. Açıl işte, açıl. Açıl susam açıl. Bıçak bükülüyor. Tamam. Ama büktük bıçağı. Tüh. Bu kaçıncı bıçak? Suyunu boşaltıyorum. Yazdan közlemiştim de kavanozlara koymuştum. <laughs> Evet kızlar, yazın közlemiştim. Kavanozlara koymuştum. Buna hiçbiriniz inanmazsınız biliyorum. Farkındayım. Kesinlikle farkındayım. Ya markette var. İstediğiniz şekilde. Ondan sonra. Tabii marketteki kadar, yani evde yaptığımız kadar lezzetli olmaz marketteki ama yine de çok güzel arkadaşlar. Şeker hastasıysanız, şekeriniz varsa sakın bunu yemeyin. Bu acayip derecede şekerli. Şeker oranı çok yüksek. Ama bir o kadar da lezzetli.
Ama çok severim yoğurtlu sarımsaklı. Siz de illaki yaparsınız. Daha doğrusu ben şu kırmızı biberi çok seviyorum kızlar. Kayınvalidem yapardı bunu böyle sirkeli, sarımsaklı, bilmem neli falan. O daha bir değişik, o daha bir lezzetli oluyordu. Yağlı biber derdik. Üstüme de uzun kollu giydim. Şimdi yemek pişince böyle sıcak geldi bana. Gidip üstümü değiştireceğim herhalde kızlar. Benim bunu <laughs> almamam lazım. Böyle bir serinleme geliyor, bir ateş basıyor. Nasıl güzelmiş var ya arkadaşlar biber. Etli etli. Dipdiri o kadar güzel. Harika. Bir tane kaldı. Patates de kaynıyor oturtma. Bunu yapana kadar da pirincimin süresi dolar. Hemen pilavımı da yapayım. Şu arpa şehriyeli pilav. Süper. Nefis. Aman. Mutfak yıkılıyor başıma. Sarımsaklarımı, yoğurdumu mu koyayım önce? Sarımsaklarımı mı rendeleyeyim? Ne fark ediyor? Rendeleyelim sarımsakları da. Yoğurdunu da üstüne, tuzunu da attık mı tamamdır. Tamamdır bu iş. Değişiklik olsun. Hep salata cacık olmaz. Sarımsağı az olmasın. Bol sarımsaklı olsun. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Çok sık grip olmuyorum biliyor musunuz? İnanmazsınız kalp hastası olduğum halde. Bilmiyorum ya. Etrafımdaki herkes soğuk algınlığı, grip, hasta. Hastalanıyorlar, 15-20 gün sürüyor. Ondan sonra ya hastalanmam, hastalanmam, hastalanmam. Hastalandığım <laughs> zaman da bayağı ağır hastalanırım. Bizim evde şu anda büyük oğlan bayağı bir rahatsızdı. Bugün iyi. Raporluydu demiştim. Yarın işbaşı yapacak. Hani ondan bile bana geçmedi. Yani o kadar sağlam böyle kuvvetli bir bünyem varmış. Acaba ben bu sağlığımı neye borçluyum? Ben size söyleyeyim. Ben sarımsağı çok severim. Ondan. Sarımsak yiyin, hastalanmayın.
Hastalanınca da hiç çekilmez bir insan oluyorum. Her arayanla kavga ederim. Eğer gerçekten böyle grip hastaysam arayan kişilerle kavga ederim. Hani diyorlar ya şunu yap, bunu yap, şunu yap, bunu yap, şunu iç, bunu ye. O yüzden ben hiç hasta olmayayım valla. Öyle yani kızlar, kızçeler. Ama gerçekten şuna karar verdim. Bünyem bayağı bir sağlıklı, sağlam. Korona olmuştum ben. Koronayı bile ben bir gece çok kötüydüm. Ondan sonra sabah iyiydim bir gece. Sadece bir gece kötüydüm. O da çok susamışım, susamışım. Hani ne uyanmaya halim var ne birilerinden su istemeye halim var. O derecedeydi. Ama sabah geçti. Ne bileyim yani kuvvetli bünyem var. İşte benim yiyeceğim çikolata bu kadar. Hiç sevmem çikolata. Bu da koktu. Yoğurdumuzu da koyalım. Ah, bir kaşık almışım şuradan. Yoğurda bakın. Ben mayaladım. Biraz daha. Vallahi çikolata damak tadımı bozdu. Az önce damak tadım çok güzeldi. Bu kadar yeter sanırsam. Tuzunu da atayım. Bari bu videoyu bari sığdırayım, uzun olmasın. Yemek kaynıyor. Pilavımı da yağsını biraz sıvı yağ, biraz bizim yağ. Ondan sonra şunu da yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Buna koydum. Ağzı kapaklı iyi oluyor. Pirincimi yıkayacağım ama 15 dakika içinde bu pişer yemeğim. Pirincimi yıkamadan önce mutfağa bir şeyler dökülüyor. Şimdi süpürgeyle onları çekeceğim. Rahatsız ediyor beni. Şöyle kendimi de göstereyim. Hararetli hararetli yemek kaynıyor. Süpürgemi alıp geliyorum kızlar. Ay. Geldim geldim. Şarja takmıştım. 2 saat çıkaramıyorum şarjdan. Pirinç döktüm. Bir de şey döktüm. Dedim ya biber çekirdeği. O beni rahatsız ediyor. Şimdi görmeden üstüne basarım. O gider oradan odaya falan. Heh, bak şurada en önemlisi.
Pilavımı da yaptım mı videomu tamamlıyorum. Az kaldı. Tamamdır. Buralarda bir şey var mı? Yok. Sanki buralara kadar bir şey sıçradı. Buraları da süpürüyorum. Elimdeymişken. Geldim. Geliyorum. Pantolonuma da şey döküldü, çıkardım vallahi giydim bunu. Tencereyi oradan oraya alırken azıcık sıçradı pantolonuma. Şimdi pirincimi yıkayayım. Hemen pilavımı da hazırlayayım. Bunu da koymuşum küçük yere. Tencere büyük ya. Bu burada ne zaman şehriyeleri kavuracak, kavrulacak. Evet, yerlerini değiştirdim arkadaşlar. Çünkü bu 2 saat ben burada, ya 10 saat ben bunu mu bekleyeceğim? Şehriyelerim kavrulsun. Ondan sonra şey yapayım, pilavım da bitsin. Çıksın aradan. Pirinçlerimi de yıkadım, suyu süzülsün. Tabii ki de olmazsa olmazım Knorr bulyonum. Bunu çok seviyorum. Pilavlarda bazen de hatta etsiz kıymasız yemek yaptığımda mesela kuru fasulye pişirirken kuru fasulyenin içine 2 tane bundan atarım. Nefis bir lezzet verir. Bir gün de şey yapacağım zaten, kuru fasulye yaptığımda sade kuru fasulye yapacağım. Hani et zaten kocam yemiyor da pastırma falan koymayacağım. Sade yapacağım, sade. Ay, açalım mı? Oo, çok güzel. Nefis koktu. Mutfağın kapısını hemen kapattım çünkü yemek kokusu gitmesin içeriye. Ama müzik sesi geliyor ya. Zannedersem 1,5 bardak kadar pirinç. Pirinç. Şehriyeler kavruldu. Tuzunu da atalım. Bunları yıkadım, kaldıracağım şimdi. Bulaşık makinesindekiler yıkanmış. Onları inşallah <laughs> denize boşalttırırım.
Burada konfeksiyon falan da yok ya yakında. Bu müzik sesi nereden geliyor? Anlamadım gitti. Bir 10 dakika kadar kavuracağım kızlar bunu. Oraya pirinç sıçradı gördüm. Ah ah ah, sen nasıl sıçrarsın oraya? Kendimi yakacağım. Aldım mı acaba? Almışım. Gene sıçrattım, görüyor musunuz? Acele ediyorum ya, sıkıldım hani. Saat 2'den beri mutfaktayım. 2'ye çeyrek vardı galiba. Sıkıldım herhalde, ondan biraz acele ediyorum. Arkadaşlar. Nerede benim çakmağım vardı burada bir yerde. Bir gün kendimi kaybedeceğim şu evde, yemin ediyorum. Oh, birisi öyle dertli, öyle dertli ki. Dertli dertli türküler dinliyor. Konuşuyorsam gerçekten çok sinirlenmişimdir ve çok güzel bir şekilde hak etmişlerdir. Ben suçluysam, ben suçlu olduğum zamanlarda hiç konuşmam, hiç sesim çıkmaz arkadaşlar. Ondan sonra mesela annem bir gün hatalıydım ben bir konuda. Anneme de söylemedim. Annem tabii ki bunu öğreniyor. Daha yeni yeni geçen seneydi. <laughs> Böyle mi dedi? Ben cevap vermedim, vermedim, vermedim. Çünkü haksızım yani, biliyorum. Haksız olduğumu da biliyorum. Suçlu olduğumu da biliyorum. Hiç cevap vermiyorum. Annem dedi ki heh dedi, susarsın öyle mal gibi dedi. Doğru. Haksızsam gerçekten susarım. Hiç, hiç konuşmam. Ağzımı bile açmam, duymazdan gelirim. Ama bir insan kendini bir şey zannediyorsa, olmadık şeyleri olmuş gibi anlatıyorsa, saçma sapan konuşuyorsa ve hiçbir şey yapmadığım halde benimle uğraşıyorsa ve seneler ya aylardır arkamdan iş çeviriyorsa, Allah! Tutmayın beni. Vallahi tutmayın beni o zaman. Suyumu kaynattım ama kavuracağım daha. Yemek yemeyeceğim çünkü az önce ara vermiştim ya kızlar. Hani çikolata yiyordum ya. Hani çikolatayı <laughs> yarım bıraktım ya, işte o zaman. Karnım acıkmıştı, bir şeyler atıştırdım ben. Ondan sonra biraz da şundan yedim. Bunu çok seviyorum. Biraz da bundan yedim. O yüzden yemek yemeyeceğim. Şöyle. Ne güzel kokuyor sarımsak.
Bunu da dolaba kaldırayım ben. Şimdilik bunu yiyen olmaz. Deniz yemez bunu. Deniz de şey yiyecek arkadaşlar. Tavuk var. Tavuk yiyecek. Ben ondan pilav da yemeyeceğim dedi. Oturtma da yemeyeceğim dedi. Tavuk yiyecek. Şuna şimdi tavuk şey yapacağım. Tavuk ısıtacağım. Pilavımı suyunu koydum arkadaşlar. Şöyle kapağını da kapatayım. Altını kısacağım. Kaynadı, evet. Bu şekilde iyi. Pilavım pişsin. Bu yemeğim pişti. Şimdi bunun altını da kapatacağım. Evet kızlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Yemeklerim de pişti. Oturtmamın altını kapattım. Diğer tarafa aldım. Pilavımı da şimdi kapatıyorum. Çok sıcak burası. Pişmiş halini göstereyim. Karnım tok, yemeyeceğim. Şimdilik yemeyeceğim. Yarın yerim. Şu pilavın güzelliğine bakar mısınız? Aman Allah'ım. Tane tane. Of, kenarı çok sıcak. Tane tane. Vallahi hiçbir şey olmasa ben bu pilavı bile zevkle, severek yerim. Karnımı doyururum. Yanına o yoğurtlu biberden alırım. Bunu da göstereyim. Bu da böyle. Muhteşem görünüyor. Dur şeyle göstereyim size. Suyu fazla değil. Bilmiyorum nasıl gözüküyor. Yani görmüş olduğunuz gibi bu kadar suyu. Şu biberleri, 3 tane biber koydum. Kalmasın dolapta diye. Şöyle bakın. Hiç şey olmasın, bozulmasın ve çok güzel pişmiş. Bugün benim menüde bunlar var kızlar. Soğusun, şu kapağı yıkayacağım. Onu hayatta öyle bırakmam. Ondan sonra dedim ya, Deniz'de tavuk yiyecekmiş. Ona tavuk hazırladım. Bu yemek bize bir garanti yani. Bir iki gün bugün yeriz. Yarın da yeriz. Hatta bir tabak kadar artar yani. Bayağı fazla olmuş. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Ondan sonra izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Bay bay.